İlgili ben basın huzurunda cevap vereyim arkadaşlar. Bir kere siyaset yapacaksak Allah rızası için doğru siyaset yapalım. Yani kamu vicdanı bilmem ne diye birinin hemen kameranın karşısına geçip de mağduru oynadığı zaman hemen biz de böyle hemen yanlanıp mağdurmuş gibi rol yapan adamların yanında yer alıp bir siyasetin bir tarafından tutuyorlar.
Sayın Başkan.
Bu iş böyle değil. Bu arkadaş mağdur falan değil. Birincisi madde bu. Yalandan kameranın karşısına geçip de mağdurum edebiyatı yapması ve burada yazılanların hiçbirisinin doğru olmadığını burada kamuoyu önünde deklare ediyorum. Geldiğim günden beri tam 4,5 sene geçti. Belediyenin gayrimenkulü o adam tarafından işgal altında. Gıkımızı da çıkarmıyoruz. Tamam. Mağduriyet dediğiniz şey, buraya yazdığınız şey, o adam tarafından 4,5 yıldır Karasu Belediyesi'nin malı işgal altında. O yolu da kapatıyor üstelik. Yolu da kapatarak yapıyor bu işi. Sonra da belediye orayı çevirdiği zaman yolu kapattı, kim geçecek diye bir de bunun üzerinden siyaset yapıyor. Güzel, herkes olmuş siyasetçi. Herkes olmuş politikacı. Hemen bir kamera, bir telefon elinde. Zabıtaya söv, tamam mı? Kamuya söv, arkamızdan söv, tehdit et, şantaj yap, bilmem ne yap. Çök kamunun malına, ondan sonra bir de mağdurum de. Böyle bir dünya yok. Birincisi bu. İki, ilk göreve geldiğimiz zaman mahkeme kararı geldi elime. Bu evrakla ilgili. Maaş ödeyecek para yok. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden 140 bin lira mahkeme bedeli geliyor. Nedir bu dedim ya? 140 bin küsür lira. Ne? Zaten para yok sağda solda. Her taraf kırılıyor, dökülüyor. Bu ne? Falanca bu arkadaş burayı belediye namına işgal etmiş. O gün göz yumulmuş. Belediye namına işgal edilmiş orası. Vakıflarda yazı yazıyor. Ya buradan çıkın ya bunun parasını ödeyin diye. Ses çıkarılmayınca vakıflar dava açıyor. Vakıf burası da savunma yapmıyor. Doğru dürüst vakıflar davayı kazanıyor ve kesinleşiyor. Olay. Dedim ne olacak şimdi bu? Madem bu arkadaş kullanıyor burayı, çağırın bu mahkeme parasını ödesin. Dedim. Arkadaş geldi. Mık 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 mık. Ses yok, bir şey yok. O zaman dedim ihaleye çıkarın. Madem ödemiyor, ihaleye çıkarın. İhaleye çıkarıldı. O günkü mahkeme bedeli kadar bir bedel biçildi. O kıyamet koptu. Ben bunu ödeyemem, şöyledir, böyledir. Bak 5 sene öncesinden bahsediyorum. Bir 5 senede muhtemelen öncesi var. Neyse zabıta diyor ki kaldırmazsan yan sandalyeni kaldıracağız biz. Ben o şeyde görüyorum. Telefon kamera kaydında gördüm.
Zabıta kaldırmaya tevessül ediyor sandalyeleri. Zabıtayı tehdit ediyor beyefendi. Kamera kayıtları da var. Sizi bilmem şöyle yaparım, böyle yaparım. Size talimat veren gelsin bilmem ne, küfür, hakaret zabıtaya. Ertesi gün bilmiyorum yani ya polisle gidildi ya bir şey oldu. Sandalyeler kaldırıldı ve orası belediyenin olan yerde tapulu mülkü de çevrildi. Olay bundan ibaret. Başka da herhangi bir şey yok. Sonra bunu da siyasilere atıyor beyefendi. Bir de mağdurum, benim oramı kırıyorlar, buramı kırıyorlar, efendim şurayı yıkıyorlar diye bir de yalan söylüyor. Sonra da benim yalan söylediğimi söylüyor. Şimdi bir de şimdi bununla ilgili böyle bir şey çıkıyor. Yani lütfen olayları bir siyaset yapmadan önce, yani bu işleri siyasi malzeme haline getirmeden önce bir analiz edelim. Bize de sormanıza gerek yok. Gidin oradaki mahalle halkına sorun, ona sorun, buna sorun vesaire vesaire. Şu adamı durduk yere. Sonra da buna hesaplamışlar geriye dönük oradaki kullanım, ceza falan değil bu. Ecrimisil bedeli. Muhtemelen 10 yıldır kullandığının ecrimisil bedeli. Başka bir şey yok. Pandemide kullanmış.